Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi tek tıkla şifre vermeden yükseltebileceğiz. Öncelikle deneme hesabımızı görüyorsunuz. Takipçiler, beğeniler mesela baktığımızda almış başını gidiyor arkadaşlar. Aynı şekilde attığımız her video keşfet olmuş durumda. Eğer ki benimle beraber yaptığım yöntemi yaparsanız attığınız her video artık keşfet olacaktır. Öncelikle sistemi görüyorsunuz. Açıklama kısmında link var zaten. Başlık kısmına bir defa tıkladığımızda aşağıda linki göreceğiz. Hemen gelip burada baktığımızda kategoriler kısmında aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Hepsi de birbirinden ucuz. Yani ücretsiz denilecek kadar ucuz diyebilirim. Ve arkadaşlar güven konusunda hiçbir problem yaşamayacaksınız. Yıllardır sabit kullandığım bir sistem. Kanalımıza bakarsanız zaten en eski videolara bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Bizim öncelikle bakiye eklememiz gerekiyor. Çünkü alışveriş yapacağız ya, bakiyemiz olmazsa alışveriş yapamayız. Bakiye ekle kısmına bir defa tıklıyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçiyoruz. Tutarı girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hemen eklenecektir. Gelelim TikTok takipçiye. Bu arada arkadaşlar eğer ki hesabınızda keşfet engeli varsa, videolar keşfete düşmüyorsa takipçi, beğeni, izlenme, yorum. Yani üçünü değil de mesela şöyle yapalım. Takipçi, beğeni, izlenme. Üçünü aynı anda alalım. Yani yorum değil de beğeni, izlenme, yorum. Üçünü aynı anda aldıktan sonra attığımız her video en az 50 bin, 100 bin izlenecektir. Girip yani bakabilirsiniz. Zaten deneme yani video şeyime baktığınızda, deneme hesabıma baktığınızda görebiliyorsunuz. Hemen bir takipçiye bakalım. 1000 adet 70 TL gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlere kıyasen bu sistem bayağı bayağı ucuz. Ve güvenli bir sistem. Ben sizlere öneriyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Link yerine kullanıcı adımızı girmemiz yeterli olacaktır. Bunları yaparken 8'i neyse yazarım ben buraya. Bunları yazarken şey yaparken arkadaşlar hesabınız açık olsun. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun. Bir 100 adet deneme amaçlı gönderelim. Hemen siparişimiz onaylandı arkadaşlar. En fazla en fazla 2 veya 3 dakika içinde tüm takipçilerimizin geldiğini sizlerle beraber zaten göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine geliyorsunuz. Konuyu mesajı yazıp bileti göndere basıyorsunuz. Anında sizlere dönüş sağlanıyor. Bir bakalım 5801 takipçimiz var. Tamamdır. Yani ne alırsak alalım arkadaşlar en fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Bekletme falan söz konusu bile olamaz. Yani iptal etme falan söz konusu bile olamaz diyebilirim. Şimdi videomuzu durduralım. Tüm takipçiler gelsin, videomuza öyle devam edelim. Arkadaşlar videoyu kapatır kapatmaz gördüğünüz gibi takipçiler geldi. Şu an 5902 takipçimiz var. Sistem gerçekten bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Kaçırmayın. Açıklama kısmında link var zaten. Videomuzu buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.